Sen.
Sen. Bir dakika. Arkadaşlar.
Ben.
Sen, ben. Bir dakika, verebilir misin?
Ha.
Siraç, verebilir misin? Efendim. Bir dakika, verir misin?
Evet sen.
Sen. He, ben.
Ben.
Arkadaşlar, kanalımız 10.000 abone olmak. İşte bir YouTube kesin kazanalım.
Dur bakayım.
Ne yazdın?
Ne oldu dedim.
Ne oldu?
Dedim ki vardı. Yaramaya ya.
Ne yazdın?
Sen.
Ben. İyiyim. Sen benim.
Dur.
Abi
Seni benzettim diyor.
Kime? Kime?
Ta Kübra Nisa'yla <laughs> çekiyordum video.
Ne?
Ben Han Kanal.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Dur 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 dur, ne diyecek?
Bir dakika arkadaşlar. Şu beyinsizle bir konuşacağız.
Tövbe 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 tövbe. Tövbe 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 tövbe.
Tövbe, tövbe. Ne yazdı?
Aynen.
Aynen. Dur bir.
Video dayım. Videodayım.
Bir dakika arkadaşlar.
Bize arkadaş isteği gönderdi.
Arkadaşlar.
Kabul edemem.
Mem.
Mal lan bu.
Ne oldu?
Tamam şey çekelim ama hadi.
Tamam. Bugün seninle video çekelim diyor.
Neden?
Diyelim. Bugün
Herkes.
Kanalıma abone ol de.
Atar. Herkes istek atar.
Verir misin şunu? Bir dakika, bir dakika.
Dur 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 dur. Vallahi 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 vallahi.
Bir dakika arkadaşlar. Verir misin?
Ne oldu lan bu?
Arkadaşlar bir video
Tamam benim isteğimi kabul et diyor.
etmem de.
Sana aboneyim diye.
Tamam adam olacak. T. Abi yoksa bu şey mi? Hızlı. Hemen.
İsmin ne?
İ.
Dur.
Kübra Nisa.
İstek at. Salak odur. Yürüyemem aman aman. Defne Su.
Defne Su. Abi durur musun?
Dur.
Verir misin be?
Dur.
Dur, buradaki evin bankasına gideceğiz.
Bankaya değil lan. Kulüp Rocks'a.
Kulüplü.
Salak odur. Yürüyemem aman aman. Dur.
Yanındaki ne?
Dans edeyim.
Ha, verir misin bir?
Dur dur. Salak odur.
Abi verebilir misin?
Yürüyemem aman.
Bir dakika.
Dur dur. Bir dakika.
Yürüyemem ama.
Dur dur. Hesaba Robux atayım. Dur dur.
Hesabı burada değil.
Anlamadım.
Sana ne?
Dur. Robux atayım.
Robux atayım.
Bir dakika. Seyrettim, verebilir miyim?
Atay.
Atay. Atasek.
Atayım. Robux atayım. Şifre.
Ne yazdı?
Olur istersen.
Olur istersen.
Premium alacak bak.
Ne iste? İstek. Bak bu kafanı biraz beklesene be. Çok bir şey oluyor. Aşağı düşeceksin. Zıpladığında aşağı düşersin biraz da. Bir dakika, verebilir misin be?
Dur. Sıfır.
Sıfır.
İyi.
Söyle.
Ver şifreyi ver. Sağla kaldır.
Ne yazıyor? No. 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 Yani anlamadım. Abi verebilir misin şimdi?
Ezbere değilim diyor.
Ezbere değilim. Abi verebilir misin?
İşte ne yapacağız?
Efendim? Abi kaçalım ben size.
Sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim. <laughs> Dur Hüseyin söyleyeyim mi lan gerçek hangi kanal olduğumu?
Efendim.
Hüseyin.
Efendim.
Gerçek hangi kanal olmadığımı değil mi?
Evet. Hayır. Evet. De.
Hüseyin kapatıyorum ben bunu.
Ne?
Hüseyin kapatıyorum Hüseyin. Ben çıkıyorum oyundan diyor. Oyundan çıkıyorum ben. B B.
Resetsene. Reset.
Bunlar ne mal lan?
Arkadaşlar. Şimdi bir dakika.
Ben bilmiyorum.
Bir dakika.